Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Vodafone'da faturasız hatlar için olan şimdi faturalıyı paylaşmıştım. Bu sefer faturasızı paylaşıyorum. Faturalılar da yapabilir de faturalı yapan ya indirim gibi bir şey olacak ama faturasızlarda kesin 5 GB verecek, kesin bir bilgi. Şimdi bu metodu anlatayım. Bu uygulama gerektirecek konum kısmıyla alakalı. Şu kapsam alanıyla ilgili bir kampanya vardı ya. Buraya fake GPS yazılmış. Şuradaki fake GPS olan şu uygulamayı indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. İndirdikten sonra bir koordinat vereceğiz. Şu koordinat, bakın şurada koordinatı görebilirsiniz. Şu koordinatı bir kenara not alın. Tamam mı arkadaşlar? Bu koordinatı bir yere not alın arkadaşlar, tamam mı? Not aldıktan sonra bunu hem bunu da zaten yazarız direkt, zaten resimde koyarız, bir yere, sıkıntı yok. Grupta paylaşırız. Buradan göstermiş olacağım, biraz bekleteceğim. Yani bunu videoyu durdurup da not alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Daha sonra bu fake GPS'in çalışması için ayarlar kısmından geliştirici seçeneklerini etkin etmeniz gerekiyor. Cihazın marka ve modeline göre bu değişik göstereceği için bunda bizimkinde telefon hakkında kısmına gidiyoruz. Şuradan yazılım bilgileri kısmından şuradan yapım numarasına basınca şey yapmış oluyor arkadaşlar. Geçtiği seçenekleri burada arkadaşlar. Buraya zaten bu açık olduğunda hemen şuradan sahte konum, sahte yazıyorsunuz zaten. Sahte konum uygulamasını seç dediğinde şurada fake GPS etkin ediyorsunuz, tamam mı? Şu an etkin ettikten sonra şu başlata basıyorsunuz. Şu an fake GPS konumumuzu da açıyoruz. Daha sonracığıma benim verecek olduğum link zaten paylaştığımız videoda da link vardı. Aynı şekilde bu metotla alabilirsiniz. Şu linke tıklıyoruz. Metot çok basit arkadaşlar. Şimdi internet diyorsunuz. Faturasız arkadaşlar. İnternet diyecek arkadaşlar. Normalde faturalı da şurada interneti veriyor. Bakalım deneyelim. Belki bir şey 10 GB yapabilir. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi konum bilgisini ayarladığımız gibi orada koordinatı verdiğimiz yeri şey yapıyor. Bu konumu seç diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, faturasız da veriyor arkadaşlar. Bak verdi gördüğünüz gibi. Evet'e basıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi basit. Faturalı faturasız ikisini de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu metot çalışan metottur. Diğeri dediğim gibi yetti, etti, etti. Faturalılarda 10 GB yapıyor. Faturasızlarda sadece 5 GB alıyorsunuz. Başlangıçta size söylemiş olayım. Şu an işlem tamam. Gördüğünüz gibi şurada hemencik görüyorsunuz. Sonra konum uygulamasını direkt kapatırsınız. Sonra uygulamayı da durdurursunuz şuradan hemencik. Uygulama basit. Bu koordinatı vereceğim. Bu koordinatta yapıyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, kırmızı okla çizdim. Şu koordinata göre ayarlayıp program. Onu ayarlamak için ise şuradan yapıyorsunuz. Şu 3 çizgiye basıyorsunuz arkadaşlar. Burada search var. Ara kısmı. Şu search. Buna basıyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra benim verdiğim şu alttaki, yani latitude şu kısım olacak. Longitude de şu kısım olacak. Bunu oraya yazıyorsunuz, tamam mı? Sonra tamama basıyorsunuz. Ondan sonra start düğmesine basıyorsunuz, tamam mı? Yani buradaki bilgiler şuraya geçecek bir kere, tamam mı? Mantığını anlatabilmişimdir. Sonra bu start düğmesine basıyorsunuz. Burada bunu göreceksiniz zaten. Yani şurada bu yazdığımız şey burada gözükmeli yani. Anlatabildim mi? Sonra başlata bastınız mı zaten cihazınız o konumda gözükmüş olacak. Ve işlem basit. Sonra size şöyle bir mesaj gelmeli. Bulunduğunuz bölge şebeke çalışmaya devam ederken bağlantınızın ilgili yaşadığınızı telafi edebilmek kadar bir hafta geçerli 5 GB bu şekilde mesaj gelmesi lazım. Şu an gelmiştir. Ben iki hatta da denedim. İkisi de başarılı bir şekilde sonuç aldık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.